Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. Asgari ücret görüşmelerinin üçüncüsü yapıldı. Sayın Bakan da katılımıyla arkadaşlar geniş bir toplantı yapıldı. Değerlendirmeler yapıldı. Bakanlık kanalınca bir rakam telaffuz edilmedi arkadaşlar. Biliyorsunuz asgari ücret on yedi bin iki lira ve yirmi beş, iki bin yirmi beş yılında bu oranın artması bekleniyor. Peki ne kadar artacak arkadaşlar? Önümüzdeki hafta bu konu sonlandırılacak ve Sayın Cumhurbaşkanı'na katılımıyla büyük ihtimal rakam açıklanacak arkadaşlar. Ama bir rakam telaffuz edildi. O da Türk İş Başkanı'ndan geldi arkadaşlar. Türk İş Başkanı Ergün Atalay yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira olması gerektiğini açıkladı. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? on yedi bin iki lira olan asgari ücret yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira olacak. Yani on iki bin beş yüz seksen bir lira artış olacak. Yani on iki bin lira bir artış olacak. Peki buradan söylemek istiyoruz Ergün Atalay'a. Peki beyaz yakalar ne kadar alacak arkadaşlar? İş görüşmelerinde olsun, normal piyasada, sanayide olsun ne kadar alacak arkadaşlar? yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira en düşük asgari ücreti alırsa sanayi nasıl olacak diye düşünüyoruz. Umarım devletimiz çok güzel bir karar verecek arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın. Peki siz arkadaşlar ne düşünüyorsunuz asgari ücret ile ilgili? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.